Merhabalar aslanlar, yükselen burcu aslan olan dostlar. Yeni bir haftaya ve aynı zamanda yeni bir aya, yeni bir evreye başlıyoruz. 21 Mart günü 0 derece Koç burcunda bir yeni ay doğacak. Evet, bu yeni haftaya özellikle etkisini tabii ki daha güçlü bırakacak. Fakat önümüzde 6 Nisan'a kadar sürecek etkileri olan çok önemli 0 derece Koç burcunda bir yeni ay. Evet, ateş elementinde olduğu için bu yeni ay oldukça da güçlü bir Koç stelyumu var. Birçok gezegen Koç burcunda ve siz aslanlar için bence önemli fırsatlar getirebilecek, size motivasyon sağlayacak özel bir süreç olacak. Yani gökyüzü sizi destekliyor. Aynı zamanda Jüpiter'in, Şiron'un aynı anda birlikte olduğu bu stelyum sizin uzak hedeflerinize, seyahatlerinize, farklı ülke, farklı kültürler gibi alanlarda ilginizi veya belki de gündeminizi oluşturacak durumlar getirebilir hayatınıza. Öncelikle eğitimden başlamak gerekiyor. Yine eğitimle, kariyerle, belki akademik konularla ilgili bazı beklentileriniz, hedefleriniz varsa ya da yok ama bu yeni ay böyle oluşumları hayatınıza getirecek. Bu yeni ayın belirgin sonuçlarını ise 6 Nisan'da yaşayacağımız terazi dolunayı ile birlikte hayatımıza getirecek ki zaten bu dolunayda haritasında, bu yeni ay haritasında terazi yükseliyor ve sizin için eğitim, öğrenim, okullar, başlangıçlar, seyahatler ve ticari anlaşmalar, hukuki süreçler gibi bir alanı oldukça güçlendiriyor. Aynı zamanda bu alanın güçlenmesi aslında buradaki hani atılacak yeni adımlar aynı gün bir ekinoks olduğu için ve ekinokslar, ilkbahar ekinoksu tüm yıla yayılan bir enerji olacağı için buradaki bu süren konular aslında önümüzdeki belki de 1,5 yıl gündeminizde olabilir. Sevgili aslanlar, doğum haritalarınızı eğer biliyorsanız bakın veya internetten araştırınız. Yani nasıl uygun geliyorsa size. Eğer ki 0 ila 5 derece aralığında 9. evinizde bir yerleşiminiz varsa Koç burcunda veya Güneş veya yükseleniniz varsa Aslan burcunda yine 0 ve 5 derece aralığında işte bu dediklerimden çok güçlü etkiler alabilirsiniz. Uluslararası konular çok daha hızlı çalışacaktır. Mesela eğitim, öğrenim dedik, pasaport işlemleri olabilir veya herhangi bir konuda bir üniversiteyle ilgili bir anlaşma olabilir. Belki de taşınacaksınız. Bunlar sizin yaşınıza, işte doğum tarihinize göre farklılıklar tabii ki gösterecektir. Astroloji böyle bir şeydir. Yaş gruplarına göre de önemli etkileri olacaktır. Eğer çok genç bir aslansanız belki de eğitim hayatı ile ilgili olacak. Fakat kariyerle ilgili bir beklentisi olan aslanlar için de dediğim gibi mesleki anlamda önünü açacak durumlar olacak.
Peki biraz daha çoluk çocuk sahibi bir aslansanız ne olur? Evet, bazı geliş gidişler olur, seyahatler olabilir. Biraz daha insanın içsel yolculuğu, kültürel zenginlikler bakımından kendi kariyerine mesela bir şeyler katmak için bazı eğitimler, araştırmalar gibi. Çünkü felsefi olarak da güçlü bir alan. Gerçekten sizin için bence çok faydalı bir yeni ay süreci olacak. Dediğim gibi çok da uzun vadeli getirileri olacak. Evet, şimdi Mars yönetiyor ve Mars uzun bir süreden beri biliyorsunuz belki İkizler Burcu'nda geçtiğimiz Ağustos ayından beri ve bu anda 11. evinde, yani sosyal çevrenizde olan bazı çatışmalar, anlaşmazlıklar, arkadaşlarla belki aranızda bir takım sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Şimdi Mars hala burada ve ayın 22'si 23'ü gibi Mars'ın biraz sert açıları olacak 25'ine kadar. 25'inden sonra çünkü artık Mars da Yengeç Burcu'na geçiyor. Sosyal çevrenizde olan ilişkilerinizde bir takım zorluklar getirebilir. Bu çocuklar olabilir, onların hayatları olabilir. Mesela aşk ilişkisi olanlar için yine burada dikkat edilmesi gerekiyor ama daha çok hani sizi dolaylı olarak etkiler, direkt etkilemez. Böyle bir gündem var. Diğer yandan baktığımızda yine yeni ay haritasında mesela Boğa stadyumu çok güçlü. Boğa burcunda Venüs'ümüz var. Kuzey düğümle kavuşum halinde ve bu tabii ki sizin için belki biraz zorlayıcı gibi gözükebilir. Size dik açı yapan bir burç Boğa ama tam kariyer evinizde bir Venüs var, Juno ve Kuzey düğüm var. Bu şu anlama gelebilir. Şu an bahsettiğim konularda mesela bir girişimde bulunmak istiyorsunuz. Bu hayatınızda önemli bir gittiğiniz zaman dilimini gösteriyor olabilir. Bu sizi başarıya götürebilir. Çünkü kariyer insanın hayatının tepe noktasından geçen bir, aynı zamanda Uranüs, Kuzey Düğüm ve Venüs olduğunda genellikle mesela kadınlar tarafından destek, bir başarı, bir takdir alma, ödüllendirilme gibi düşünebilirsiniz. Zaten biliyorsunuz Satürn transiti aldınız ve Satürn artık burcunuzdan ayrıldı. Kova burcun, sizin karşı burcunuzdan ayrıldı ve şu anda Balık burcunda. Aslına bakarsanız bence bu gerçekten sizin çok işinize yarayacak, hatta ödül ve size mükafat getirecek bir sürecin başlangıcı olabilir. Yani 20 Mart haftası ve 21 Mart'ta yaşayacağımız bu yeni ay sizin için bence dediğim gibi önemli destekleri olacak. Aynı zamanda Venüs'ün burada seyahat ediyor oluşu sizin hem para kazançlar bakımından işle, kariyerle, statüyle ilgili gelişmelerde de yine destekleyici olacaktır. Ki keza eğer sağlık gibi bir sağlık sorunu ile ilgili bir gündeminiz varsa veya oluşursa da yine burada aynı şekilde hem Jüpiter'in hem Venüs'ün de desteğini alıyorsunuz. 25'inden sonra Artık Mars Yengeç burcuna geçecek. Sizin 12. ev alanınızda seyretmeye başlayacak ama normal seyahatinde olacak. Bundan 1,5 ay sonra zaten yaz döneminde yani oradan ayrılarak sizin burcunuza, Aslan burcuna geçecek. Yani bu ne demek oluyor? Önümüzdeki süreç sizin için doğru adımlar atmak, doğru yere olta atmak, doğru yerde doğru adımlar atmak çok önemli olabilir kıymetli Aslan burçları. Böyle bir süreç sizi bekliyor. Onun yanı sıra da terazi yükseliyor dedik. Evet, terazi sizin için biraz eğitime, araçlara, mesela dijital konulara, kardeşleriniz, yakın çevreniz, onların hayatları, onların belki de yoksa da böyle sevdiğiniz insanlar, komşularınız bile olabilir. Onlarla çok içli dışlı olacağınız bir sürece doğru götürecek. Eğer şu an gündeminizde bu şekilde bir gündem yoksa bile 6, yani Nisan ayına girdikten sonra, yani 6 Nisan'a kadar bunlar gündeminizde olabilir sevgili aslanlar. Evet, Koç süreci, tüm gezegenler Koç burcunda, aynı zamanda Jüpiter'in de desteğini alıyorsunuz. Sizin için en korunaklı burç olduğunuzu söyleyebilirim. Hayatınızda zorluklar olsa bile Jüpiter'in desteğini aldığınız için 18 Mayıs'a kadar sürecek bu destek. Herhangi bir konuda en zor şartları asla yaşatmazsınız. İlahi koruma altındasınız diyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.